Koronavirüs neden erkeklerde daha fazla ölüme yol açıyor? Cinsiyet bir risk faktörü mü? Dünya geneline baktığımızda günde 100 kız bebek dünyaya geliyorsa buna karşılık 105 erkek bebek dünyaya gözünü açıyor. Buna rağmen dünya nüfusuna baktığımızda kadın nüfusunun fazla olduğu ortaya çıkıyor. Hatta kadınlar erkeklerden en az 5 yıl daha fazla yaşıyor. 100 yaşını aşan bir erkek varsa buna karşın 4 kadın 100 yaşını aşıyor. Peki neden? Doğarken sayıca fazla olan erkek yaşarken neden azalıyor? İlginç değil mi? Videomuzun devamına geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi unutmayın. Video linkini arkadaşlarınızla paylaşmanız bizi mutlu eder. Hayat. Yaşarken öğreniyor insan. Yaşarken ve kaybettiğinde. Kazandığında öğrendiğinden çok daha fazlasını kaybettiğinde anlıyor, öğreniyor. Sağlık. Varlığında pek de ehemmiyet verilmeyen bir şey, sağlık. Kaybedildiği zaman anlıyor insan sağlığın nasıl büyük bir zenginlik olduğunu. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor ya Sultan Süleyman. Koronavirüsle birlikte neler öğrendik, neler öğreniyoruz? Gidişat nereye? Neleri kaybetti insanlık bu süreçte? Ve neler kazandı? Hepsini sorguluyoruz. Peki ya sonuç? Neyse, sorgulamalar bitmez. Cevaplar da bende değil. Konumuza dönelim. Koronavirüs neden erkeklerde daha fazla ölüme yol açıyor? Cinsiyet bir risk faktörü mü? Hep Çin'e kızıyoruz da sorulması gereken sorular da Çin'den geliyor. 20 Ocak 2020'de Çin'in büyük şehirlerinden biri olan Wuhan'da gizemli bir solunum yolları hastalığı ortaya çıktığında genetik bilimci Sharon Moalem sosyal medya hesabından bir mesaj paylaştı. Mesajında yeni keşfedilen Wuhan akut solunum sendromuna neden erkekler daha fazla yakalanacak diye soruyordu Sharon Moalem. Gelinen noktada ülkelerin çoğunda Covid-19 nedeniyle hayatını kaybeden erkeklerin sayısı kadınların sayısından fazla. 30 Kasım itibariyle Yemen, Bangladeş, Tayland, Malawi, Nijerya, Afganistan ve Pakistan'da ölenlerin 4'te 3'ünden fazlası erkek. Türkiye, Sırbistan, Kırgızistan ve Hong Kong'da ise bu oran %60'ın üzerinde.
Covid-19'dan en fazla ölümlerin olduğu Hindistan ve Meksika'da bu oran yine %60'ın üzerinde. Brezilya'da %58, Amerika'da ise %54 civarında. Soru net. Erkekler neden koronavirüsten daha fazla etkileniyor? Kadınların dayanma sırrı ne? Kadınların bu sırrını daha güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmasına bağlayanlar çoğunlukta. Hatta uzman yorumları ve araştırma sonuçlarına göre kadınların erkeklere kıyasla bazı kanser türlerine karşı daha az risk taşıdığı da biliniyor. Hatta kadınların kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskinin çok daha düşük olduğu da bir gerçek. Çevremizden bakalım. Kalp krizinden ölen yakınlarımıza bir bakalım. Geneli erkek. Kadın çok daha az. Araştırma sonuçlarını doğrular nitelikte çevremizdeki olup bitenler. Peki bu orantısızlık neden kaynaklanıyor? Neden erkekler daha fazla risk taşıyor? Bilim adamları kadınların daha uzun yaşama sırrını yaratılıştan ileri gelen genetik ve kromozom farklılıklarına dayandırsa da bilimsel çalışma gerektirmeden kendi gözlemlerimizle de kadınların neden daha uzun yaşadığını keşfedebiliriz. Mesela kadınlar erkeklere oranla daha düzenli doktora gidiyor. Erkek izleyicilerimize soruyorum. En son ne zaman doktora gittiniz? Erkekler genelde tahammül edilemeyecek noktaya gelmeden doktora gitmez. Kadınlara oranla bu konuda daha kayıtsızdır. Daha ifadesi biraz eksik oldu. Kadınlar bu konuda çok hassasken erkekler genelde kayıtsız. Öte yandan kadınların erkeklere oranla daha az sigara içtiği de bir gerçek. Şimdi bazıları kadınlar da içiyor diyebilir. Evet ama hem sayıca daha az hem de içenlerin tükettiği adet mi dersiniz, paket mi dersiniz, ne derseniz deyin. Yine de erkeklere oranla daha az. Erkeklerin geneli günde en az bir paket tüketiyor. 2-3 paket tüketeni de azımsanmayacak kadar çok. Hatta ekmek alacak parası olmayanların bile her nasıl oluyorsa sigara için para bulduğuna defalarca şahit olmuşuzdur. Ancak kadınların günde bir paketten fazlasını tükettiği nadiren görülür. Sigara gibi alkol de ciddi bir etken. Bakın Rusya'da erkekler kadınlardan 13 yıl daha önce ölüyor. Bunun nedenlerinden birisi aşırı alkol. Tanıdığınız Rus kadınlar varsa bu konuda Rus erkeklerinden ne kadar dertli olduğunu bilirsiniz. Erkekler dışarıdan eve gelince el yıkama alışkanlığı kadınlara göre çok çok daha azdır. Kadınların hemen hemen tamamına yakını günde birçok kez elini yıkar. Erkeklerin daha kısa ömürlü olmalarının temelinde yatan nedenlerden biri de ağır işlerde çalışıyor olmaları. Örnek vermek gerekirse, kadın takipçilerimiz arasında çimento şantiyesi gören var mı? Soruyorum.
Vardır ama yok denecek kadar azdır. Peki kömür madenlerine inen kadın takipçimiz var mı? Bu da yok denecek kadar azdır. Bunu söylüyorum, kadınlar bu işleri yapamaz diye değil, bu ayrı bir konu. Ama yapanlar erkekler. Bu ve benzeri zor şartlarda çalışan erkekler ya iş kazalarında ya da çalışma koşullarının doğurduğu hastalıklar nedeniyle hayata erken veda ediyor. Çalışma koşulları noktasında gerek ülkemizde gerekse dünyamızda erkekler birer baba oldukları kadar ağır sanayi işçileridir de. Öte yandan ki bu da kendi gözlemimdir, erkekler kadınlara nazaran daha içe kapanıktır. Kadınlar bir şekilde dışa vurabilirken iç dünyalarında yaşadıklarını erkekler bunu yapamaz. Kadınlar kendi aralarında konuşup kolayca dertleşebiliyor, paylaşabiliyor. Ancak erkeklerde bu çok daha zayıftır. Erkek adam ağlamaz, canı yanmaz, cesur olmalıdır öğretisiyle büyüyen erkekler, ileriki yaşlarda sıkıntı ve acılarını bırakın bir doktora anlatmayı, dosta dahi anlatmakta zorluk çekiyor. Bu da erkeklerde iki türlü olumsuz sonuca götürüyor. Biri kalp krizi ve benzeri ani krizler, diğeri ise sinir patlamaları. Bu arada TÜBİTAK dergisinde de konuyla ilgili bir yazı vardı. Kadın ve erkeklerin ömür süreleriyle ilgili olarak kısırlaştırılmış erkeklerin çok daha uzun yaşadığı belirtilmiş. Vücudunda testosteron hormonu olmayan kısırlaştırılmış erkeklerin 15-20 yıl kadar daha uzun yaşadığı görülmüş araştırmalarda. Değerli dostlar, sözün özü, istisnasız tüm dünyada kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyor. Kadınların lehine olan bu farklılık Hindistan'da 1-2 yıl, Çin'de 4-5 yıl, Amerika'da 7-8 yıl, Türkiye'de 6-8 yıl, Rusya'da ise 13 yıla kadar uzuyor. Değerli dostlar, 3 günlük dünya. Dün, bugün ve yarın. Sonrası hatıralar. İyi izler bırakın demiştik önceki videolarımızdan birinde. Yad edebileceğiniz güzel hatıralar bırakın. Ardını sıra gelecek dualar bırakın. İyi şeyler biriktirin zaman heybenizde. An meselesiyken elveda, bırakmak varken gök kubbede hoş bir seda. Ne diye bu hesaplaşmalar? Ne diye?